Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir tane videola videoyla birlikteyiz. Ee, şimdi bütün hayvanların düşüşünü yapacağız. Tabi o kadar da abartmayın. Bir sürü hayvanın düşüşünü yapmayacağız. Ee, şimdi başlıyoruz. Kedi tabii ki de herkes bilir. <laughs> Diye. Arkadaşlar şimdi bak. Kurbağa ters ters atlayacak. Böyle olur. At düşünce. Bu göremediniz galiba. Bir daha yapayım. Bir de ne oluyordu onun ismi? Balina ters dönerken. Ne başka ne var? Başka şempanze tırmanırken düşer. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Hepinize hoşçakalın. Bay bay.